Merhaba sevgili dostlar. Bugün ceviz aşıladık. Biraz daha cevizimiz var fakat bahçe sahibi bir tane elma var, aşılayabilir misin diye rica etti. <clears throat> Biz de onu aşılayacağız şimdi, ricasını kırmadık. Görüldüğü gibi elmalar uyanmış vaziyette arkadaşlar. Şimdi bunu 2 yıllık sürgünler bunları kalem alıp kalemlerimizi aldık, daha doğrusu kalemi açıp aşılarımızı yapacağız. Yani 2 yıllık sürgünden kalem alıp aşılarınızı yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. <coughs> Bunu da nasıl yaparsınız? Zaten meyvede arkadaşlar şey olmaz. Iskapilede aşı yapamazsınız. Onu söyleyeyim sizlere. Meyvede kabuğa kalem aşı yapabilirsiniz. Görüldüğü gibi kalemlerimizi aldım. Bir daha alacağım şuradan. Bakın. Bunlar da aynı ağaçtan aldığım kalemler. Bu ağacı iki çeşit aşı yapacağız şimdi arkadaşlar. Hatta 2 yıllık sürgünlerden aşı olur mu diyenlere hepsini zamanla göstereceğim. Daha önce yaptığım bahçelerde de var. Ki ağacımızı testereyle kesmiştik biraz önce. Üzerine bıçağımla perdahladım. Şimdi kalemlerimizi hazırlayayım. Sizde de yakından göstereyim de. Yarın bir gün bir tane bahçe meyvesi olan olur. O bir bahçesi olan olur. En azından nasıl yapacağını kendisi öğrenmiş olur arkadaşlar. Görüldüğü gibi kabuğumuzun arkasını hafiften sıyırıyoruz. Bu da gelsin, sıkıntı olmaz. Bu şekilde sıyırdık. <coughs> Şimdi buna bir tane çizik atıyoruz. Bu taraftan göstereyim şöyle. Çiziği attığımız yeri kamamızla kaldırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra ıslatıp kameramızı bu tarafa çevirelim. Böyle kalemimizi takıyoruz. Birinci kalemimiz tamam arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ikinci kalemimizi takalım. Bunda bir başka bıçak kullanalım.
Arkadaşlar bu sene havalar mübarek. Bir türlü ısınmadı gitti. O yüzden şifayı yine kaptık. Aynı olay arkadaşlar. Kalemimizin arkasını hafiften böyle soyuyoruz. Çünkü kameraman yaklaştırmıyoruz arkadaşlar yanımıza artık. Tripod kullanıyoruz videolarımızı çekerken. Çünkü önce sağlık diyoruz. Bir tane kalem de bunun karşısına takıyoruz. Yine aynı kamamızla açıyoruz. Tıkıp böyle. Etti iki kalem. Birer kalem de karşılıklı takacağız. 4 tane kalem takmış olacağım bir ağaca. Arkadaşlar ağaçlarım açıldı. Kalem yok diye endişe etmeyin. 2 yıllık sürgünlerden çiçek açsa dahi kalem alıp aşı yapabilirsiniz. Hatta bunu <clears throat> şimdi soracaksınız arkadaşlar, tutmuş hali var mı? MS Tarım YouTube kanalımda görebilirsiniz. Hatta ilk videolarımda olacak. Elma aşıları yapmıştım yine böyle uyanmış haldeyken. Oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yine aynı yakından göstereyim. Kalemimizi açtık. Dışının kabuğunu ince bir şekilde aldık. Diğer tarafa takıyoruz. Bu arkadaşlar çok basit. İskarpiyel ağaçı meyve ağaçlarında olmaz. Islatıyoruz. Kalemimizi takıyoruz. Arkasını taktığımız, yardığımız yerin arkasını, çizdiğimiz yerin arkasını hafif bir şekilde alıyoruz. Bıçağımızı incecik yine. <clears throat> Daha sonra da aşı bağımızla kalemlerimizi sarıyoruz aşılarımızı. Poşetimize takıyoruz arkadaşlar.
Bu tamam. Görüldüğü gibi bunların da uyanmış vaziyette. Burada dikkat ederseniz yeşil yeşil açılmaya başlamış. Şimdi bundan da kalemleri açalım, yapalım. Bu da bir başka çeşit elmaymış. Şimdi bahçe sahibinin söylediğine göre 1, 2, 2 kalem bundan çıktı. <clears throat> Aynı ağaçta bir beyaz, bir kırmızı elma olacak arkadaşlar. Tabi çeşitlerini ben bilmediğim için bahçe sahibi götürdü. Komşusunun bahçesinde biri beyaz, biri kırmızı diye söyledi, aldık. Bir kalem de, iki kalem de buradan çıkarttık. 4 tane kalem. Görüldüğü gibi. Şimdi bunları yine açayım size. Yakın çekeyim. <clears throat> Sonra da kalemlerimizi takalım. Arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum üstüne basa basa. 2 yıllık sürgünlerden açılsa bile kalem alıp aşı yapabilirsiniz. Şimdi bazıları bunlara karşı çıkar. Ya 2 yıllık sürgünlerden aşı olur mu? Meyve verir mi? Bu şekilde kalemimizi açtık arkadaşlar. Yakından göstereyim şöyle sizlere. 2 yıllık sürgünlerden çok da güzel aşı olur. Görüldüğü gibi çizik atıyoruz. <clears throat> Aşımızın birini takıyoruz.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, sağ olun, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Burada yayın yapıyor. Abi. Vay Mehmet ağa. Abi ondan sonra işte yayınlayacak. Seyredeceğiz biz de.
Aynen öyle abi.
Bilmeyenler öğrensin diye.
Doğru, herkes.
Öğrensin, yapmasa yap.
Adamın başı tek tane açıyor böyle. Da götürecek gibi yapıyor.
Evet.
Kendi açsın, kendi yaparsın.
Biz burada bedava yapıyoruz ya.
Bedava yapıyor. Yarın bir gün ise de sen her yere gidebilecek misin?
Yok.
Gidemeyeceksin. O yüzden
Deden nerede? Ha iyi, kılsın gelsin. Var mı 5 liran cebinde? 5 lira getir. Neyse dedenden alırız. Usta da vardır belki bu.
ya biz de parayla gezer.
Ne yaptın ben?
Ne yapayım?
Madem'in amcanın orayı öğrendin artık. Yumurta deyince hemen fırla. Mehmet telefonunu almam lazım benim. He. Biliyor musun dedenin telefonunu ezbere?
Biliyorum.
Ben yaz. Mehmet Bekçi yaz, Mehmet Kadir yaz. Mehmet Bekçi, Mehmet Kadir yaz. Hangisini yazarsın? Mehmet yaz. Hatırlaman için. Sonra benim gibi karıştırırsın. Biraz önce biri aradı, kandilimi kutladı. Amca neredesin?
Şöyle bakayım.
Gölbaşındayım yine.
Abi biraz ses olursa şey kayıttayım.
Ayıpta mı? Ha.
727
Unuttuk.
51
Buralardan televizyon açıyoruz.
Ya resmi lan Adem mi?
Badem.
Badem, badem adı var. Badem. Bitirmiş son maçı.
Bir tane var ki.
Hani
Şöyle keselim küçüklerden.
evet, şunlar.
Yo. Şurada.
Kalemlerimizin ucuna da macunu sürüp bırakıyoruz arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.